Dayanamıyor. Evet. Ramazan orucunu Müslümanın tercihine bırakmış. Müslümanın tercihine bırakmış. Mesela bu oruç, Ramazan orucu farz biliyorsunuz. Kadına erkeğe farz. Rabbül Alemin bu hususta seferdeki Müslümana bir kolaylık, bir tercih getiriyor. Ve in kuntum meridan ev ala seferin fe'iddetun min eyyamil uhar. Bakınız, eğer hasta iseniz yahut seferi iseniz, ve in kuntum meridan ev ala seferin, seferde, seyahatta, seferdeki bir Müslüman isterse Ramazan orucunu tutar, isterse o seferde olduğu günlerdeki Ramazan orucunu tutmaz, başka zamanda kaza eder. Tercihine bırakmış. Çünkü yollarda, seferilikte, seyahatta zorluk var, kaldığın yerde her aradığını bulamazsın, sahura kalkamazsın, iftar saatine gecikirsin, iftariye bulamazsın, yemek bulamazsın, ekmek, zorluklar var. Cenab-ı Hak bu zorluklar için seferi Müslümandan Ramazan orucunu kaldırmış. O günler isterse oruç tutar, isterse tutmaz, Ramazan'dan sonra, seyahattan sonra tutamadığı günleri kaza eder. Kolaylık. Ama bir zaruret yoksa, bir zahmet yoksa, bir sıkıntı yoksa, seferi olduğu zamanlarda orucunu tutsa iyidir. Tutmasa ne tutmuyorsun diyemezsin. Allahu Teala ruhsat. Tercih sebebi yapmış.